Genel anlamda piyasayı analiz ettiğimiz zaman ciddi anlamda bir sıkıntı var. Yani istikrarsızlık var. İnşaat sektörü şu an kendini bir şekilde çeviriyormuş gibi gözükse de ama önünü göremeyen bir sektördür. Çünkü inşaat sektörü gerçekten çok büyük bir sektördür. Kendisiyle beraber yaklaşık yüz seksen yüz doksan sektörü barındıran bir sektördür inşaat sektörü. Bu vesileyle şu an asıl sorun istikrarsızlık. Yani önümüzü göremiyoruz. Süreci takip edemiyoruz. Bir hafta, on gün, bir ay önce aldığımız fiyatları alamıyoruz. Bu da haliyle vatandaşı etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Biz bugün bir fiyata belirlediğimiz daire fiyatımızı bir ay sonra değiştirmek zorunda kalıyoruz. Hatta bu bir ay da değil. on beş gün sonra değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bazen haftalık fiyatları güncellemek zorunda kalıyoruz. Bunun en büyük sebebi de piyasadaki dengesizlik. Yani dolar, euro kurundaki oynamalar doğal olarak bizim sektörümüzü de ciddi anlamda etkilemektedir. Yani en basiti demirde bugün aldığınız fiyatı bir ay sonra aynı rakamlara bulamıyorsunuz. Veya Pimapen'de aldığınız fiyatları aynı rakamlarda bulamıyorsunuz. Doğal olarak da müteahhit burada fiyatlarını devamlı güncellemek zorunda kalıyor. Yani bu sektörü tamamen şu an e, dolar euro kurundaki dengesizlik bizim piyasamızı ciddi anlamda etkilemekte. Birçok esnaf arkadaşımız şu an sektörü bırakmak zorunda kalıyor. Eskiden müteahhit arkadaşlarımız e, bir proje yapardılar. Temelini attıktan sonra birinci, ikinci tablasını attıktan sonra bir iki daire satardı. Sonra hemen ikinci projenin sözleşmesine başlardı veya arayışına geçerdi. İkinci projenin de sözleşmesini yapardı, hazırda bekletirdi. Şimdi onu yapamıyor. Şimdi projesine başlayan müteahhit, ben projemi analı babalı bir şekilde büyüteyim, satayım, bakayım bir ne var, elimde bir para var mı, bir şey var mı, kar etmiş miyim diye onun hesabını yapıyor. Yani ikinci projeyi alan müteahhit çok zor. Alamıyor. Çünkü önünü göremiyor. Yani fiyat inanılmaz derecede bir oynama var. Eskiden firmalar bize uzun vadeli ürün verirler. Uzun vadeli çeklerle ürün verirler. Ve her gün müteahhitin kapısına gelirdi. İşte bizden ürün alın, bizden şunu yapın diye. Şu an gelen yok, giden yok. Paramız peşin diyor. Paranı verin diyor, ürününüzü verelim. Artık haftalık, günlük de değil ya, saatlik olarak fiyatlar değişiyor. Yani bu bir gerçek. Biz eskiden Proje aldığımız zaman, inşaata başladığımız zaman tabelamıza satılık, işte şöyle dairelerimiz iki artı bir, üç artı bir dairemiz yazardık. Altına da fiyatımızı yazardık. Örnek vereyim. dört yüz, dört yüz elli, beş yüz bin lira diye fiyat belirlet, belirlerdik. Ve o projemiz altı ay yedi ay boyunca süren, inşaatı devam eden projemizin fiyatı değişmezdi. on bin, yirmi bin aşağı yukarı değişirdi. Şu an kesinlikle fiyat veremiyoruz. Yani projeyi başlatıyoruz. Evet, satılık dairelerimiz mevcut diyoruz. Tabelamızı asıyoruz ama fiyat veremiyoruz. Vatandaş arıyor. Buradan bir daire almak istiyorum. Kaç paradır? Biz beş yüz elli bin diyoruz veya yedi yüz elli bin lira diyorsun. Tamam diyor, düşüneyim taşınayım, bir hafta sonra arıyor. Fiyatı değiştirmek zorunda kalıyorsun. Bu sefer vatandaşa söyleyince ya niye böyle oldu diyor. Sen bana bir hafta on gün önce böyle dedin. E vatandaşa anlatamıyorsun ki. Ben pimapen fiyatını bu rakama aldım. Bir hafta içinde buraya çıktı. Parke fiyatı buradan buraya çıktı, anlatamıyorsun. Veya demir fiyatı veya çimento fiyatı değişti diyemiyorsun. Bu da sektörü tamamen etkiliyor. Yani silsile yoluyla gider. Emlakçı arsa bulur. Oradan ekmeğini kazanır. Müteahhite verir. Müteahhit mimara verir. Mimar haritacıyla çalışır. Bu dört sektörde buradan ekmeğini çıkartıyor. Ama böyle durumlarda dört sektörde beklemeye geçiyor. Belli başlı çalışan firmalar var. Onlar da bir proje bitirmeden ikinci projeye geçmeyi düşünmüyorlar. Çünkü istikrarsızlık var. Az önce de dediğim gibi bu hep silsile yoludur. Bir gayrimenkul danışmanı dediğimiz zaman sadece bir kişi değildir. Bunun yanında çalışan iki üç personel olur. Mimar dediğimiz arkadaş en az üç beş personeli olur. Müteahhit dediğimiz e, abimiz, o da aynı şekil hem personeli var hem de bir inşaat başladığı zaman burada yaklaşık beş tane demirci çalışır. beş tane duvarcı çalışır. beş tane kalıpçı çalışır. Bunları saydığın zaman on beş kişi eder. Sadece bir küçük bir projeden bahsediyorum. on daire, on iki dairelik bir projede. Bunun içinde fayansçısı var, mermercisi var, duşakabincisi var. Bunları hepsini topladığın zaman ciddi anlamda bir sayı yapıyor. Aileleriyle çarptığın zaman binleri buluyor. E tabi bu süreçte müteahhit inşaat yapamazsa, mimar onun projesini yapamazsa, emlakçı müteahhite yer getiremezse, çünkü toprak sahipleri de artık problemi, onlar da önünü göremiyor. Yani eskiden iki, iki sene, üç sene boyunca bir bölgede kat karşılığı oranları sabitti. Belliydi. kırk, kırk beş, elli diye giderdi. Şimdi artık toprak sahipleri de kendi önüne göremiyor. Bunları hepsini topladığımız zaman binlerce insanı buluyor. Bunlar da haliyle etkileniyor ve çevremizde de bunları görüyoruz. Vatandaşlar e, zor durumda. Daha önce çalışanlarımıza bakıyoruz, iş yok mu diye soruyorlar. E, onlar da doğal olarak evine ekmek götüremiyor. Sıkıntılar yaşıyorlar. Ben e, umut varıyım.
Devletimiz bu konuda bazı önlemler alıyor. Bize de duyumları geliyor. Yani e, işte sektörde stokçuluk yapanlarla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyor. E, umudumuz var. İnşallah düzelir. Ve müteahhitlere özellikle bu sigortalarda vergi konusunda yardımcı olursa biraz daha önümüzü göreceğiz. Biraz daha ciddi anlamda işimize dört elle sarılıp çalışacağız. Umudumuz var. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz. İnşallah hep beraber, hep birlikte bu süreci güzel bir şekilde atlatırız diye umut ediyorum.